Herkese merhaba, yine bir BTS MV incelemesinde beraberiz. Bu kez karşımızda teori ağırlıklı bir klip yok. Ancak bu MV'de çeşitli göndermeler yapılmadığı ya da olmadığı anlamına gelmiyor. Dynamite klibi gerçekten şarkının ritmi gibi kıpır kıpır ve sanırım BTS'in şu ana kadar yaptığı en güzel parçalardan birisi olmuş. Ben şarkıyı ve klibi çok beğendim. Ya siz? Klipte eskilere yapılan göndermeler. BTS bu klibinde 80'ler, 70'ler ve hatta 50'lere, 50'li yıllara göndermeler yapmış. O yılların ünlü gruplarına ya da müzikallerine ait bazı sahneler canlandırılmış klipte ya da bunlara göndermeler yapılmış. Örneğin burada görülen poster The Beatles grubuna ait. Beatles 1950'lerde İngiltere Liverpool'da kurulan ünlü bir müzik grubu. Bu poster Abbey Road posteri olarak bilinir ve onların hayallerine ulaştıklarını temsil eder. BTS kliplerinde sıkça gördüğümüz hayallerine ulaşma ya da hayallerinin peşinde koşma temasını burada da görüyoruz. Bu sahnede oluşturulan koreografi 70'lerin en ünlü dans hareketlerinden birisi. Saturday Night Fever yani Cumartesi Gecesi ateşi anlamına geliyor bu ve aslında John Travolta'nın, ünlü oyuncu John Travolta'nın 1977 yapımı ünlü bir filmi. BTS Dynamite klibinde doğrudan bu sahneye, bu filme yapılan bir gönderme bulunuyor burada. Klipte gördüğümüz bir başka dans koreografisi 1980'lere ait. Michael Jackson'ın ünlü tekme hareketi. Michael Jackson bu hareketini çeşitli kliplerinde tekrar ediyordu ve bu hareket onunla bütünleşmişti. BTS üyelerinin tamamı aynı anda bu hareketi yapıyorlar. Bu tekme hareketini klibin farklı yerlerinde de görüyoruz. Bu MV'de klip üyeleri çeşitli yerlerde çalışan kişileri temsil ediyorlar. Bunların yani BTS üyelerinin tamamının klibin başında moralleri biraz düşük gibi görünüyor. Bunun nedeni bekledikleri albümlerinin ya da MV'lerinin henüz piyasaya çıkmamış olması olabilir. Böyle düşünüyorum çünkü biraz sonra grup liderinin çalıştığı mekan olan albüm satış mağazasında bu MV'nin çıktığını ve bize gösterildiğini görüyoruz. Az önce söylediğim gibi klibin başında henüz bu albümün çıkmamış olması bu moral düşüklüğünün nedeni olabilir. Zaten daha sonra yine bu albümün ya da MV'nin çıktığını göstererek, bize göstererek gülümseyen bir Jimin görüyoruz. Uyanır uyanmaz sütünü içen ve sonra kameraya gülümseyen Jungkook sanırım süt için sağlıklı kalın gibi bir mesaj iletiyor ARMY'lere. Zaten kendisi güne erken başladığı için muhtemelen diğerlerinden önce başlamış donut yemeye. Ancak grup üyeleri bizsiz nasıl başlarsın temalı bakışlar atınca onları da donut yemeye davet ediyor gülümseyerek.
Bilindiği üzere BTS hemen hemen tüm MV'lerinde kendi kliplerine göndermeler yapıyor. MV'lerin çoğunda bunu görebilirsiniz. Bu dans sahnesindeki arka plan doğrudan Persona MV'sini andırıyor. Tam bu sırada üzerlerinden geçen uçağı da Idol klibinde görmüştük zaten. O klibin incelemesini 25. kare üzerinde bulabilirsiniz. Dünyanın her yerinde dinlenen bir grup olduklarına yapılan bir göndermeydi uçak sahnesi. Dynamite klibinde bu mesajı tekrar iletmişler. Tabii ki BTS'in ünü ve başarıları her geçen yıl artıyor. Buna şüphe yok. Sonuç olarak başta söylediğim gibi ben bu klibi ve şarkıyı gerçekten çok beğendim. Harika bir ritim var şarkının her saniyesinde. Doğrudan teori içeren bir klip olmamış ama şarkıyla birebir uyumlu ve kıpır kıpır. Bir başka BTS incelemesinde buluşmak üzere. Kendinize iyi bakınız.